Kanalıma hoş geldin. Ben Atakan. Okullar başladı, dershaneler başladı ve aklında çok fazla soru işareti oluştu. Çünkü tüm düzenin alt üst oldu. Bir günümü nasıl geçirmeliyim, kendime nasıl ders çalışma programı hazırlamalıyım gibi sorulara büyük ihtimalle şu an cevap veremiyorsun. Ama bu videodan sonra tüm sorularının cevabını almış olacaksın. O yüzden az sonra sayacağım tüm maddeleri lütfen can kulağıyla dinle. Şunu da eklemeden geçemeyeceğim. İçtenlikle söylüyorum ki ben de 12. sınıftayken sadece bu maddeleri uyguladım. Ne bir fazlasını ne de bir eksiğini yaptım arkadaşlar. Ekstra bir şey yapmadan sadece bu maddelerle sayısal alanında Türkiye 75.si oldum. O yüzden bu maddeler çok önemli ve sizlere de bunları aktarıp sizlerin de yıl sonunda hedeflerinize ulaşmanızı istiyorum. Videomuza geçmeden önce iki güzel haberim var. Bunlardan birincisi, biliyorsunuz yıl sonuna kadar her videoda bir arkadaşımıza ücretsiz olarak koçluk yapıyorum. Bir önceki videonun kazananını açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Bu videoda da çekilişe katılmak istiyorsanız yapmanız gerekenleri ekrana koydum bile. İkinci güzel haberim de İşler Kitabevi'nin web sitesinde %50'lere varan indirimle kitaplarınızı ve denemelerinizi almak istiyorsanız yukarıda bıraktığım Atakan 5 kodunu kullanabilirsiniz. Artık daha fazla vakit kaybetmeden beni dereceye götüren maddeleri sizlere tek tek anlatmak istiyorum. Evet, birinci maddemiz dersi derste dinlemek. Bakın bu çok ama çok kritik. Hatta belki sayacağım maddeler arasında en önemli olanı. Lütfen bunu küçümsemeyin ve göz ardı etmeyin. Kulağınıza çok basit geliyor olabilir ama sizin yıl boyunca en efektif şekilde çalışmalarınızı ayarlamanız için dersi derste dinlemeniz lazım. Derste lagaluga yapmamanız lazım. Arkadaşlarınızla dersi kaynatmamanız lazım arkadaşlar. Çünkü yıl boyunca efektif bir şekilde çalışmak istiyorsanız sizin gününüzü çok düzgün bir şekilde programlamanız lazım. Zaten okulda 9-10 saatiniz gidiyor ve size de ders çalışabileceğiniz büyük ihtimalle 5-6 saatlik bir zaman dilimi kalıyor. Uykuyu vesaire de çıkardığımızda. Dolayısıyla bu 5-6 saati sen konu anlatımıyla geçirmemen lazım. Sen bu 5-6 saati YKS'nin en önemli kısmı olan soru çözümüyle geçirmelisin. Dolayısıyla konuyu derste öğrenmelisin. Sonrasında da eve geldiğinde gün içerisinde tuttuğun defterleri tekrar edip hemen ardından da soru çözümleriyle o haftanın konusunu aradan çıkarman gerekiyor. Dolayısıyla dersi derste dinleyin. Ne olur arkadaşlar, derste boş boş gevezelik yapıp gereksiz yere zaman kaybetmeyin. Aksi takdirde eve gelip tekrardan konu çalışmak, bir de onun üzerine birkaç kaynaktan soru çözmek sizin için imkansız olacaktır. Bunu deneyen çok arkadaş oldu ama hiçbir başarılı olamadı. Siz eğer yıl sonunda başarılı olmak istiyorsanız Dersi derste dinleyip konu anlatımının çok büyük bir kısmını aradan çıkarmanız gerekiyor. İkinci maddemiz okulu takip etmek. Arkadaşlar önceliğimiz tam olarak bu. Sizin okulun ilerlediği müfredatı takip etmeniz lazım ve bana göre ne önden gidin ne de geriden gelin. Sizin o hafta fizik hocanız hangi konuyu işlediyse siz de o konuya çalışın. Kimya hocanız hangi konudaysa bir sonraki konuya atlayın, ben önden gideyim diye bir havaya girmeyin. Eğer böyle yaparsanız önden gittiğinizde hoca geriden geliyor. Hem zaten sen önden gittiğin için o konuyu çoktan çalıştın. Bir de okulda gidip hocayı tekrardan dinliyorsun. Böyle bir zaman kaybına gerek yok. Arkadaşlar bakın, siz okulda zaten çok büyük bir vakit geçiriyorsunuz. Bunun üstüne de evde ileriden gidip zamanı verimsiz kullanırsanız yıl sonunda başarı elde edemezsiniz. Başarıyı elde eden ve derece yapan tüm öğrenciler, bakın istisnasız konuşuyorum, tüm öğrenciler yıl boyunca vaktini çok efektif ve verimli geçirdiği için derece yapabildi. Bunu yapabilmek için de okulla beraber paralel gidin, dersleri derste takip edin ve sakın ipleri elinizden bırakmayın arkadaşlar. Yıl boyunca konulara sıkı sıkıya sarılın. Hocaları çok iyi bir şekilde takip edin ve anlamadıklarınızı okulda hocalara teneffüslerde ya da derslerde korkmadan, çekinmeden, utanmadan lütfen sorun arkadaşlar. Üçüncü maddemiz düzenli olarak en az iki kaynak her dersten takip etmek. Benim açıkçası ayt derslerinde hem eşit ağırlık hem sayısal hem de sözel için 3 kaynağı takip etmenizi öneriyorum her bir ders adına. Ama ben TYT'de iyiyim zaten. İşte fizik, kimya, biyoloji TYT'yi 9-10'da çok iyi hallettim. Şu anda da üstünden bir ya da iki kaynaktan gitsem yeterli oluyor diyorsanız tamam, eyvallah, hiçbir size itirazım yok. Ama yeni öğrendiğiniz ayt kaynaklarını lütfen 3 tane kaynaktan takip edin. Eğer yetiştiremiyorsanız da kendi seviyenize uygun minimum 2 kaynağı takip edin arkadaşlar. Kendi seviyenize uygun kaynak önerileri için de yine ekranda bıraktığım videomda 100'den fazla kaynağı seviye seviye ve ders ders anlatmıştım. Bu videoyu da mutlaka göz atın. Dördüncü maddemiz gün planlaması ile ilgili arkadaşlar. Gününüzü planlarken eve geldiniz, belki yarım saat, belki bir saat bir dinlenme ihtiyacı duydunuz. Bunun hemen akabinde o gün hocalar neler işledi, ben o gün neler öğrendim, bunların bir tekrarını yapın göz ucuyla defterinizden. Bu arada defter mutlaka tutun. Okulda bir şeyler dinlerken bir kulağınızdan girip diğerinden çıkmasın arkadaşlar. Yazı asla silinmez biliyorsunuz. Söz uçar, yazı kalır. O yüzden öğrendiğiniz her şeyi, önemli gördüğünüz her şeyi her ders için ayrı ayrı defterler tutarak takip edin. Eve gelince de bu defteri bir göz ucuyla zaten baksanız yeterli olacaktır ki mutlaka unuttuğunuz şeyler olur aynı gün öğrenseniz bile. Bu şekilde bunları hatırlayıp sonrasında da direkt soru çözümüyle devam edebilirsiniz.
Tabii ki bazen ya hoca anlattı ama ben anlamadım, hocayla elektriğimiz uyuşmadı gibi konular olabiliyor. O zaman evlerde soru çözümünden önce tabii ki bir soru çözüm videoları ya da daha da geriye gidersek konu anlatım videoları gerekli olabiliyor. Yine bununla alakalı da ben kanal önerileri videosu koydum ekranda gördüğünüz şekilde. O videoyu da mutlaka bakın kendi seviyenize uygun kanallar için arkadaşlar. Ama eğer böyle bir durum yoksa okulda dersi anladınız, hemen eve gelince de kısa bir tekrarını kendi notlarınızdan çıkardınız. Bunun hemen devamında da bol soru çözümüyle devam edin. Size bakın tek bir cümle edeceğim. YKS'de bir konuya ayırdığınız total vaktin %20-30'unu konu anlatımına ayırın, %70-80'ini soru çözümüne ayırın. Siz bir konuya toplam 10 saat ayırıyorsanız bunun 7-8 saati soru çözümüne ayrılmalı diye düşünüyorum. 5. maddem sabah rutinleri oluşturmak. Arkadaşlar eğer okula gitmek için sabah 6'da kalkmanız gerekmiyorsa, 7-8 gibi kalktığınızda da okula yetişebiliyorsanız benim size tavsiyem yavaş yavaş yarım saat, 45 dakika, 1 saat şeklinde arttırarak sabah rutinlerine başlayın. İlk başlarda çok zor olacak. Yarım saat erken kalkmak bile belki sizin tüm bünyenizi ve mentalitenizi bozacak. Ama sonrasında alışacaksınız. Alıştıkça bunu 40 dakika erken kalkmaya çekin, 1 saat erken kalkmaya, 1,5 saat erken kalkmaya çekin. Belki sınava yakın Nisan-Mayıs aylarında sabahın 4'ü 5'inde kalkmaya bile bünyeniz alışmış olacak. Çünkü ileride bu sabah rutinleri alışkanlığına kesinlikle ihtiyaç duyacaksınız arkadaşlar. Tüm derece öğrencileri neredeyse sabah okuldan erken kalkar ve kendine bir rutin oluşturur. Burada da önemli olan nokta şu. Kendinize uygun bir rutin oluşturun. Ya kişisel bir rutin oluşturun. Gidip sağda solda duyduğunuz paragraf problem rutinlerini falan bunları unutun arkadaşlar. Herkesin kendine göre bir program olur. Herkesin kendine göre bir rutini olur. Bir ilerleme şekli olur. Eğer ki siz baktınız 90-95 net tyt yapıyorsunuz ama gidiyorsunuz dil bilgisinden hala 5-6 soru kaçırıyorsanız sabah rutin olarak bir dil bilgisi kampı yapın ve gerekiyorsa 2 hafta 3 hafta boyunca sabah rutinlerinizde sadece dil bilgisi çalışması yapın. Bu şekilde o dil bilgisini aradan çıkardıktan sonra belki daha genel rutinlere, işte paragraf problem ve geometri rutinlerine dönebilirsiniz. Ama bunun haricinde önce eksik odaklı rutinlere odaklanın lütfen. Bunun haricinde belki tyt Türkçe ve Matematik'te artık 35 üstü netlere bağladınız ve sadece Türkçe matematik branş denemesi çözmek istiyorsunuz. O zaman sabah rutinlerinde günde bir Türkçe ya da bir matematik tyt branş denemesi ya da fen sosyal denemeleri çözebilirsiniz gibi gibi çok fazla alternatif var. Demek istediğim şey kısaca şu: kendinize uygun bir şekilde sabah rutini belirleyin. Sabahları o gün işleyeceğiniz konuların tekrarını ya da önceki gün ya da önceki hafta işlenen konuların tekrarını ya da eksik kaldığınızı düşündüğünüz konuların tekrarını bile yapabilirsiniz. Bu rutin tamamen sizin eksiklerinize göre ayarlanmış olmalı. Bir diğer önerim de şu olacak arkadaşlar. En başta da dediğim gibi eğer yıl sonunda hedeflerinize ulaşmak istiyorsanız yıl boyunca çok efektif ve güzel bir planlama, ders çalışma programı yapmanız gerekiyor. Evet, okul çok zaman alıyor, akşam size çok az vakit kalıyor ama bunun alternatifi olarak okul vakitlerini de çok iyi değerlendirebilirsiniz.
Ben mesela okuldaki uzun öğle aralarında yemeğimi yerdim, biraz kafamı toparlardım, arkadaşlarla sohbet, muhabbet. Sonrasında bir tane tyt fen ya da bir tane tyt sosyal denemesi sıkıştırmaya çalışırdım. Bazen hocalar derse geç gelirdi, o arayı efektif değerlendirirdim. Ya da okulda boş dersler olurdu, hocaların zorlamadığı işte Almanca gibi, İngilizce gibi, beden eğitimi gibi dersler olurdu. Buralarda da çözebileceğim dersleri çözmeye çalışırdım. Tabii ki sınıfta ses olduğunda, gürültü olduğunda bir matematik, bir paragraf, bir problem, bir geometri sorusu çözmek zor olabiliyor. Ama bir dil bilgisi sorusu çözebilirsiniz arkadaşlar. Ya da kendinize güvendiğiniz bir ders varsa mesela biyoloji, mesela kimya, bunları çözebilirsiniz. Bu şekilde gün içerisinde günlük sorumluluklarınızın bir kısmını aradan çıkarırsanız sizin için program kesinlikle çok daha rahatlamış olacaktır. Ve son olarak hafta sonunu lütfen çok çok iyi değerlendirin arkadaşlar. 2 günlük hafta sonu süresi 5 günlük hafta içine kesinlikle muadil. O yüzden hafta sonunu aşırı iyi değerlendirmeye çalışın. Eğer dershaneniz vesaire yoksa gün boyu boşsunuz. Özellikle de cumartesi günü 10 saatlere yaklaşmaya çalışın. Pazar günü belki akşam 5'ten sonra vesaire kendinize bir mola verebilirsiniz. Çalışmayı bitirip haftanın yorgunluğunu atmak isteyebilirsiniz. Ama cumartesi günleri çok kritik. Mutlaka cumartesileri minimum 8 saatleri bulun eğer derece istiyorsanız. Burada da TYT'de 70 net bandına artık ulaştıysanız veya aştıysanız cumartesi sabahtan mutlaka bir tyt denemesi çözün derim ben size. Günün geri kalanında da pazar günüyle birleştirdiğinizde eksiklerinize odaklanın. Eğer o hafta işlenilen konuları anlamadıysanız konu anlatım videosu vesaire izlemeniz gerektiği için hafta içinde sorularını çözemediyseniz o zaman hafta sonu sorularınızı çözün arkadaşlar. Ama her şey yolunda gitti, ben dersi derste öğrendim, akşam gelince tekrarını yaptım, hafta içi de sorularını bitirdim diyorsanız o zaman hafta sonunda da siz ondan önceki eksiklerinize bakabilirsiniz. Örnek veriyorum, 12. sınıf olan bir arkadaş gidip 11. sınıf fizikte eksik konusu varsa bunu aradan çıkabilir. Ya da TYT'de eksikleri varsa bunları aradan çıkarabilir. Hafta sonunu bu şekilde daha efektif kullanmanızı istiyorum arkadaşlar. Ve şunu da unutmayın, hafta içinde minimum 4-5 saat ayırmanız gerekiyor. Eğer eve yaklaşık 4-5 aralığında geliyorsanız arkadaşlar, akşam 12'ye 1'e kadar ortalama 4 ya da 5 saat çalışmanız gerekiyor. İlerleyen tarihlerde tabii ki bunun 5, 6 belki 7 saatlere çıkmasını isteyeceğim. Ama şu anda 4-5 saat yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu tavsiyelerime uyduğunuz takdirde bence süreç sizin için çok çok iyi geçer ve yıl sonunda da hedeflerinize ulaşan taraf siz olursunuz diyeyim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.